Estetik diş hekimliği günümüzde artık insanlar normalde diş hekimlerine basit dolgular için ya da diş eksikliklerini gidermek için başvururlardı. Ama artık insanlar gülüşünden hoşlanmayan bir sürü insan bize hasta olarak başvurmakta ve estetik işlemleri yaptırmak istemektedir diş hekimliğinde. Estetik bir bütündür. Sadece diş olarak düşünmemek gerekir. Yüz estetiği önemli. Yüzde de bizim için önemli olan dişlerdir tabii ki. Dudaklar çok iyi olabilir ama dişlerin pozisyonu ve şekli iyi değilse iyi bir gülüşten, iyi bir estetikten söz etmek mümkün değildir. İdeal bir gülüş, gülüş esnasında dudaklar iki yana çok simetrik açılmalı. Özellikle üst dudak dişle diş etinin birleştiği sınıra kadar açılmalı. Ağız açık olmalı ideal bir gülüşte. Kesinlikle. Alt dişlerde çok da fazla gözükmemeli. Çünkü alt dişlerin fazla gözükmesi demek biraz yaşlılık belirtileri vermektedir. O yüzden de ideal gülüşte biz her zaman üst dişlerin göründüğü, güzel, sıralı, düzgün ve kişinin karakteri yüzüyle uyumlu, ten rengiyle diş renginin uyumlu olduğu bir gülüş düşünürüz.